Evet arkadaşlar, bugün size e, Kingdom Come'da nasıl kılıç dövülür, demircilik nasıl yapılır, püf noktaları nelerdir, bunları açıklayacağım. Öncelikle e, demirciden birkaç malzeme aldım. En basit olarak av kılıcıyla başlayalım. Öncelikle demiri ısıtmamız lazım. İleriye geriye verdiğimizde üç parçadan oluşur. Q tuşuna basılı tutarak ısıtmaya başlıyorum. Renginin e, saman sarısı gibi olması lazım. Şu an kırmızı oldu. Evet. Bu şekilde olması lazım. Şimdi orta kısmını da yapalım. Evet. Son kısmını da. Evet. Şimdi başlayalım dövmeye. Eşit bir şekilde her kısmına çekişle vur-, vuruyorum dikkat ederseniz. Henry'nin de ıslık çalmasıyla doğru bir şekilde yaptığımızı anlayabilirsiniz. Çeviriyorum, diğer tarafa başlıyorum şu anda.
This'll take a bit longer.
Demirin, e, çok fazla soğumaması gerekir. Renginden de anlaşılıyor zaten. Tekrar çevirdim. Evet, bitti. Şimdi soğutup bitiriyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıktı.
Evet, kalitesi dördüncü seviye. Yani son seviye. Yaptığımız kılıç budur. Peki dördüncü seviye nasıl oluyor? Yeteneklerden. Ee, neredeydi? Evet. Martin'in sırrı yeteneğini açtığımız zaman ne diyor? Açıklamayı da okuyalım. Artık dördüncü yani en yüksek kalite seviyesinde silahlar dövebilirsin. Bu kalitedeki silahları elde etmek için onları kendin dövmelisin diyor. Yani oyunda en yüksek, normalde en yüksek seviye üçüncü seviyedir. Ee, bak şunun gibi. Bunlar ee, demircilerde, zanaatkarlarda ya da öldürdüğümüz haydutların sandığıdır, üstüdür. Bulabileceğimiz en yüksek seviye üçüncü seviyedir. Sadece kendimiz dördüncü seviye dövebiliyoruz yani. Evet, aklınızda herhangi bir e, soru olursa yorumlarda belirtirseniz yardımcı olabilirim. Hadi kendinize iyi bakın.